Arkadaşlar merhaba. Yeni bir toplayıcılık ve craft videosuyla sizlerleyiz. Şimdi toplayıcılık ve craft'a başladınız. Bir level hiçbir şeyiniz yok. Bir saatte ne toplayabilirsiniz, ne kasabilirsiniz? Ona bakacağız arkadaşlar. Hem de bu videoda bir önceki Snake Queen, pardon, Gorgon Farm'ında başlattığımız Rice Cash çekilişini sonlandıracağız. Bir önceki videoda sesle alakalı problem olduğunu dile getirmişti çoğu arkadaş. Biraz ayar çektim. Umarım o sesle olan alakalı problemi yaşamayız tekrardan. Şimdi bir, bir saat demeyeyim de hemen hemen iki saat, iki buçuk saat falan yapacağım toplayıcılığı. İki buçuk saatin sonunda topladığımız ürünler bize ne kadar oyunda gelir getiriyor, ona bakacağız arkadaşlar hep birlikte. E, toplayıcılıkta şu an bir tık sıkıntısı var. E, bunun da sebebi şey, e, çoğu harvesting materyali yerin altında çıkıyor ne yazık ki şu anda. Güncelleme geleceği söyleniyor. E, ona rağmen bakalım ne toplayabileceğiz, ne yapabileceğiz. Hep beraber göreceğiz. Ben genelde başlarken böyle Human Camp'tan başlıyorum. Buradan daha rahat oluyor. En azından kafamda bir güzergah belirlemiştim. O güzergah üzerinden gidiyorum. Şurada yemeklerim vardı. Şu yemeklerimi alacağım. Ee, burada işleyeceğimiz ürün var mı beklerken ona bakayım. Yok. O yüzden şöyle bir kupurları alayım. Bir tek odun yaptığımda kupurları işleyeceğim çünkü. Bugün taş da alacağım arkadaşlar. Eyvallah kanka, sağ olasın, hoş geldin. Bugün taş da alacağım. Çünkü klan binası için taş ihtiyacımız var. Taş biraz yavaşlatıyor. Ama ihtiyaç olduğundan dolayı alacağım onları. Şimdi böyle başladık. Saat üç on geçiyor. Bir yarım saat kırk dakika sonra burada videoyu keserim. Bir yarım saat kırk dakika sonra giriş yaparım. Ne topladık? Toplayabildik mi? Artısını eksisini konuşuruz. Ee, sonra bir, bir saatte, bir buçuk saatte, iki saatte ara ara videolara girip e, totale bakarız. Bu videoda da izleyip yorum atan, kanala abone olan bir kişiye daha beş yüz Rice Cash çekilişi vereceğiz. Ee, ve bu videodan önceki videoda da bir Rice Cash çekilişimiz var arkadaşlar. Ona da mutlaka katılım sağlayın. Yorumlardan bir kişiye beş yüz Rice Cash vereceğiz ve beklediğiniz, çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da yorumlarda dile getirebilirsiniz. Ee, şimdi ben toplamaya, siz de videoyu izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.
İlk yarım saatin sonuna geldik. Totalde baktığınızda yüz yüz on tane bir materyal topladık ama şöyle bir şey var. Bu yarım saatte gece saat dörde gelmesine rağmen çok fazla toplayıcı var. Yani çok ilginç.
Bu kadar böyle beklemiyordum açıkçası. Evet, ikinci yarım saatten sonra tekrardan görüşmek üzere. Halen kanala abone olup video like atmadıysanız da kanala abone olup video like atabilirsiniz. Gene belirtiyorum. Video yorum atan bir kişiye beş yüz Rush Cash çekilişimiz olacak bu videoda. Bir sonraki yarım saatte görüşmek üzere.
Arkadaşlar toplayıcılıkta ilk bir saatin sonuna geldik. İlk bir saatte ne topladık? Şöyle bakalım topladıklarımıza. elli tane copper ore toplamışız. Bunu es geç abi. Şöyle gel. Yani beş K'dan bu iki yüz elli K. üç K dedik. Potato kaç paraymış? Potato. Potatolar iki K'lara gelmiş. Tomato bir buçuk K. on K. on beş K. O woodlar yedi buçuk K'lara gelmiş arkadaşlar. Yani şöyle ilk bir saatte rahat bir M gibi bir ne bir M ya fazla. iki M. İlk bir saatte herhangi bir masrafın olmadan net iki M bir para kasmışım. Ee, güzel mi? İdare eder. Dediğim gibi geç saat olmasına rağmen çok doluydu Dorion. Şimdi ikinci bir saati şeye geçeceğim. E, Protean'a geçeceğim. Protean'da toplayacağım. Bakalım e, orada bir saatte neler toplayacağız. Ne kadar toplayacağız. Çünkü ağaç toplayıcılığım seviye ona ulaştı. Biraz ağaç ihtiyacım var. En azından onu da göstermiş olurum size. <laughs> Zaten harvesting toplayıcılığı benim on yedi seviyede. Oradaki harvesting'i de toplayacağım. Bakalım e, ikinci bir saatte Protean Kingdom'da ne kadar ürün toplayabileceğiz arkadaşlar. Bu üzerimdekileri komple bankaya atacağım. Protean'da komple sıfırdan başlıyormuş gibi toplayıcılık yapacağım.
İlk şu tavukları alarak başlayalım. Şu arkadakileri de alayım. Tamam, şimdi gidebiliriz. Normalde harvesting yaptığımda bir e, yerleri belliydi açıkçası. Ama şimdi odun ve mine'ları da alacağım için biraz haritayı gezerek yapacağım. Çünkü tam ezbere bilmiyorum hepsinin yerini. Ee, şimdi böyle toplaya toplaya gideceğim. Şu wolf'u alabiliyor muyum? Ona bakacağım ilk önce. Yok. on level üstüymüş. Alsaydık güzel olacaktı. Buraya geldik. Patatese es geçiyorum. Şu sağ dipte çünkü ağaçlar olması lazım. Iron Mine on seviye üzeri gerekiyor. İşte arkadaşlar proteinde başlıyorum. Halen buraya kadar kanala abone olup video like atmadıysanız, altta da bir yorum bırakmadıysanız, bir yorum bırakırsanız yorumlardan bir kişiye beş yüz Rise Cash vereceğim arkadaşlar. Ee, bir saatin sonunda görüşmek üzere. Ee, şey, bir saatin sonunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. on on beş dakika erken bitirdim. Biraz fazla uykum geldi. Gördüğünüz gibi Protein Kingdom'da da yaklaşık bir saatlik bir toplayıcılık yaptık. bir saat kırk dakika falan yaptık. Wood'lar çok para ediyor şu anda. Yani gene hemen hemen keme yakın bir para topladı. Şey, materyal topladık. Daha da fazla toplanabilir. Dediğim gibi uykum geldiği için biraz şey yaptım. Şu an toplayıcılıkta e, güzel para var. Toplayıcılığın avantajı şu. Yandan filmini aç, ufaktan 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 topla. Hiçbir strese girme yok. K S geldi yok. Pot masrafı yok. S C bastın. Row'dur, zarttır, zurttur. Bunlar yok. O yüzden toplayıcılığı ben herkese öneriyorum. Yandan işinizi halledip bir yandan da toplayıcılık yapabilirsiniz. Ee, dediğim gibi bu video özelde beş yüz R K çekilişimiz olacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtirsiniz. Bir önceki videonun çekilişi için e, şimdi onu yapacağız. Onun için bir ekran vereceğim size arkadaşlar. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ekranı verdim. Şöyle şu videonun linkini alıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. otuz tane yorum gelmiş. on dokuz tane like gelmiş. Kazanma sayısı bir. Yedek sayısı bir. Her kullanıcıyı bir kere say. İleri dedik. Devam et dedik. Kazanan nerede yazıyor? Şöyle kopyaladık, şuraya yazdığımız zaman bizi bu sayfaya atıyor. Ha, geri sayıma atmış. Çekilişi başlat diyoruz. Abuzer Kadayıf dokuz yüz on beş arkadaşımız çekilişi kazandı. Yedeği de Emre Ateş. Eğer Abuzer Kadayıf nikli arkadaşa ulaşamazsak Emre Ateş iki bin dokuza ödülü vereceğiz. Şimdi siz de bu videoya yorum atarak, bu videodan bir önceki videoda yorum atarak beş yüz Aşk Case çekilişine katılma şansınız olur. Lapis bir yandan da Twitch'te yayındayım arkadaşlar. Twitch'te de beni takip edip yayınlara katılabilirsiniz. Lapis iki video daha çekiliş var YouTube kanalında. Oradan e, katılabilirsin. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. E, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.